Velilerden bir tanesi Cafer-i Huldi, Allah ondan razı olsun. Tasavvuf ehli büyük bir zattır Bağdat evliyasından. Çok sevdiği bir genç vardı. Arada sohbetine geldi. İstikrarlı değildi sohbette. Kardeş geldi. Dedi ki efendim, imanlı ölmem için bana bir nasihat verir misin? Anladım ki bu kadar sohbet dinledim, kitap okudum. Anladım ki imanlı ölmediğin zaman her şey boş. Sıfır. Sıfırı tüketiyorsun ve her şeyi kaybediyorsun. Şeyhim, imanlı ölmem için bana bir nasihat eder misin? Cafer-i Huldi Hazretleri dedi ki, evladım, imanlı ölebilmek için son nefesinde Allah diyebilmen lazım. Son nefesinde Allah dersen imanla ölürsün. Anladın mı? Anladım efendim. Dedi. Genç dergahı terk etmeye başladı, gitmeye başladı. Sırtını döndü giderken efendi dedi ki evladım dur bakayım. Sen benim ne dediğimi anladın mı? Anladım efendim. E ne anladım? Son nefeste Allah demem lazımmış. E peki şu anda aldığın nefes senin son nefesin değil mi? Sen son nefesinin ne zaman olacağını biliyor musun evladım? Hayır efendim, bilmiyorum. O zaman senin şu anda aldığın nefes ve verdiğin nefes senin son nefesin. Allah diyebilmek için son nefesinde şimdiden Allah demeye başlaman lazım gelmez mi?